Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soğuk kahve yapıyoruz. İlk olarak içine şöyle latte kahvemizden koyduk. Biz bir paketi ikişer bardağa pay ediyoruz. Şöyle eşit bir şekilde dağıttıktan sonra da mokayı koyuyoruz. Şu şekilde yine eşit şekilde dağıtıyoruz. Çünkü bize göre bir paket, yani iki paketi de kullandığımız için çok fazla oluyor. O yüzden böyle pay ediyoruz. Bu arada şöyle sıcak suyumuzu da size göstereyim. Sıcak suyumuz da burada kaynıyor, yani sıcak oluyor su işte. Bu suyu dökeceğiz oraya, bardakların üstüne ve çok güzel. Ondan sonra buz ekliyoruz ve süt ekliyoruz. Aşırı iyi oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar mokalarımızı da döktük. Şimdi her ikisi de hazır. Suyumuz da kaynadı. Şimdi suyumuzu dökeceğiz. Şimdi suylarımızı da eşit bir şekilde döküyoruz.
Yeter.
Biz bu kadar koyuyoruz.
Evet, çok fazla olursa eğer fazla köpürmez.
Evet.
Sonrasında arkadaşlar karıştırmayı unutmuyoruz.
Şöyle karıştırıyoruz.
Arkadaşlar
Gördünüz ne kadar çok köpük oldu. Çok da fazla olmadı aslında da neyse.
Arkadaşlar üzerinde kahvenin erimemesi ve artık oluşmaması için iyice karıştırmanız gerekiyor. Yani azıcık karıştırayım yeter demiyoruz. Bu arada sütün tamamını dökmeyin. En sonunda da çikolatalı süt ekleyeceğiz. O da ayrı bir tat ekliyor.
Aşırı iyi oluyor öyle.
Bir de kahve kokusu şu an bayağı iyi.
Bu kadar keşke size koklatabilsek. Bu arada tarifi açıklamalara sabitleyeceğim. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Biz çok beğeniyoruz bu kahveyi. Şimdi sütleri getirip geliyorum.
Evet, şimdi sütlerimizi koyuyoruz.
Şöyle göstereyim. Sütü çok fazla koymayın. Çünkü en sonda biz dediğimiz gibi şey ekliyoruz.
Yeter.
Neydi adı?
Çikolatalı süt.
Adını ben unuttuk. İkisinin eşit olup olmadığına bakıyoruz. Eşitler. Son bir kez daha karıştırıyoruz. Çünkü biz böyle pörsü pörsü olunca sevmiyoruz. Çok kötü oluyor bence. Ben de kuzenim de sevmiyor yani. O yüzden böyle yapıyoruz. Bu arada biz normalde 4 tane yapıyoruz. Hatta şurada şöyle bardaklarımız da var ama size sadece 2 tanesini çekiyoruz. Şimdi
Çikolatalı sütümüzü açıyoruz. Açınca geliyoruz.
biz sütümüzü açıp geldik. Şöyle kaşıktan boşaltıyorum. Gerçi çok da gerek yok. Şu kadar.
Aha.